Merhaba, ben Şule Erem, profesyonel makyaj sanatçısıyım. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere pigmentli gelin makyajı yapacağız. Bakalım beğenecek misiniz? Gelinler için cildin ne kadar önemli olduğunu, cilt görünümünün ne kadar önemli olduğunu sizlere göstereceğim bir makyaj olacak. Ve tabii ki de pigment kullanımı. Pigment kullanımı nasıl olur? Pigment nedir? E, gelinler bunu tercih eder mi? Veya da kınada mı yapılması lazım? Aslında her türlü yapılabilir bir ürün. Ee, daha çok Arapların tercih ettiği bir ürün aslında. Bir de böyle parıltılı makyajları çok sevenlere biz pigment uyguluyoruz. Ee, o yüzden de bu pigmentin çeşitlerini e, size anlatacağım. Ve makyajın nasıl yapıldığını göreceğiniz bir video olacak. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Beğeniye basıp abone olursanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler. Evet, gelin makyajına geçeceğiz ama tabii ki de üstümdeki hiçbir şey geline uygun durumda değil. Artık kusura bakmayın lütfen. Bugün sizlere dediğim gibi parıltılı bir gelin makyajı yapacağız. Kimileri glitterları çok seviyor. E, glitter makyajları, pigment makyajları tarzı şeyleri çok sevenler var ve biz bugün pigment makyajıyla gelin makyajı yapacağız. E, bunun hafif, orta veya yüksek dereceli pigmentlerle ayarlamasını yapabiliyoruz. Ben büyük ihtimalle ortalama bir pigment çalışması yapacağım. Çünkü çok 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 deli gibi ışıldamayı çok sevmiyoruz. Aslında Arapların bayıldığı bir makyaj türü bu. E, genellikle de kendi gelin makyajlarında parıltılar çok ağır basıyor. O yüzden onların istediği, onlar e, parıltılı bir makyaj istedikleri zaman pigment çalışıyoruz biz. E, şimdi öncelikle yapmamız gereken, bu, buna başlamadan önce cildimizi çok iyi hazır bir hale getirmemiz gerekiyor. Ee, bazı ciltler yağlı ciltler, bazıları kuru, bazılarının T bölgeleri yağlı, diğer taraflar kuru. Benim de T bölgem yağlı. Şimdi yapmamız gereken şey şu arkadaşlar. Bir mineral su yardımıyla e, T bölgedeki o sebum dengesini iyi ayarlayabilmek. Şimdi ben Derminix'in miseral suyundan kullanacağım. Sadece T bölgeme. Şimdi bu makyajda e, yani cilt base'ini oluşturmak çok önemli. Yani aslında gelin makyajı ciltten ibaret. Yani göz o kadar önemli değil ama cilt çok önemli. Miseral suyu sürdükten sonra e, şimdi biz cildi pürüzsüz bir hale getirmeye hedefliyoruz. Ve tabii ki de bunun için en önemlilerinden bir tanesi serumlar ve nemlendiriciler. Ben bugün Xiaomi'nin Whitening C ampulünü kullanacağım. Bu ürün gerçekten makyaj bazı olarak süper. Ben çok beğeniyorum.
Bunu çok güzel şu şekilde güzelce yediriyoruz. Her katmanda e, cildimize masaj yapar gibi yedirirsek eğer ciltteki o kan dolaşımı e, artacak ve makyaj daha da güzel gözükmeye başlayacak. Diğer bir yandan göz çevresi de çok önemli. E, göz çevresinde de iyi bir nemlendirme yapılmalı. Bunun için ben e, Mizon'un Snail Repair Eye Cream'i var ama Bobbi Brown'unki ve Milk'in e, ürünü çok güzel. Onu söyleyebilirim. Elimde bu olduğu için bunu kullanacağım. Göz çevresi primer'ı da önemli arkadaşlar. Özellikle Milk'in e, primer'ı mükemmel bir ürün. Ben de en yakın zamanda o üründen alacağım. Şimdi cildi tekrar, yüze tekrar geçeceğiz. Bunun için Embryoliss'in e, hem makyaj altı hem de tabii ki de e, çok iyi bir nemlendirici özelliği olduğundan dolayı bundan uygulayacağım. Cilt nemlendiriciyi emene kadar birazcık şu Too Faced'in e, Eyeshadow Primer'ını kullanacağım. Evet. Şimdi e, burada önemli olan bir diğer nokta da şu, e, gözenek problemleri olduğu için her kişide, bu tabii ki de küçüklük büyüklüklere göre değişebilir ama biz bir primer kullanacağız ki bu primer bu gözenekleri blue'laştırsın, yani buğulu, nasıl denir, sisli <laughs> bir görüntü sağlasın. E, bunun için de kullanacağım Saint Laurent'in e, All Hearts Primer'ını kullanacağım. Şöyle göstereyim. E, bu ürün özellikle ben gelinler için çok kullanıyorum. Biraz sulu bir ürün. O yüzden parmağınıza alırken dikkat etmeniz gerek. Şimdi e, inanılmaz satensi bir yapısı var arkadaşlar. Mükemmel bir ürün. Bayıldım ben yani. Böyle kayıp gidiyor <laughs> elleriniz. Öyle söyleyeyim. Cilt parıl parıl parlamalı. E, çünkü gelin ışıl ışıl olmalı diyoruz biz. E, şimdi normalde aslında gözden de başlayabiliriz, ciltten de başlayabiliriz. Ben cildimin iyi görünmesi adına e, ciltten başlamak istiyorum. Fakat size bir ürün göstermek istiyorum öncelikle. Ben bu ürünü özellikle gelin makyajları için kullanıyorum.
Şişesinin güzelliğine bakar mısınız? Bu ürün Garlin'in ürünü arkadaşlar. Ya şuna bakar mısınız? Yani mükemmel bir şey, ambalajı var. Ben tam bir ambalaj tutkunuyum. Şimdi bu ürünü yapısı inanılmaz satensi bir yapı. Ee, ve tabii ki de parıl parıl parlıyor. O yüzden bayılıyorum. E, fakat bunun e, ten rengi bana uygun değil. O yüzden ben bunu bir renkle karıştırıp sırf ürünün ciltte nasıl göründüğünü göstermek istiyorum size. Aslında Saint Laurent'le karıştırsak çok iyi olabilir. Normalde bu şekilde sürmüyorum. Ben sadece e, cilt rengimi anlayabilmek için. Burada ne kadar hızlı yapsam da normal şartlarda daha fazla yedirerek ve daha yavaş yapıyoruz arkadaşlar. Bu bilginiz olsun. Çünkü ne kadar iyi yedirebilirsek ürünü kalıcılığı o kadar artar. Şimdi e, burada yapmamız gereken birazcık tampon hareketlerle iyice sünger ile e, cildimize nüfuz etmesini sağlamak fondötenin. Ben e, sivilceli eğer sorunlu bir bölge görüyorsam Kryon'un e, çok yüksek kapatıcılığı, yani korektör etkisi de diyebiliriz buna. Her gelin için kontur şart değil bu arada. Tamamen cildinin ihtiyaç e, durumuna bağlı. Şimdi arkadaşlar e, ben Rare Beauty'nin Happy Soul ürününü şuradan itibaren başlatacağım. Arkadaşlar şöyle bir katman iyice birleşsin diye fondöteni kullandığım fırçayla şöyle biraz geçiyorum. Tabii ki de burna, ama şu kısımdan, evet, ve şu kısımdan size göstermek adına e, keserek uyguluyorum. Kulak bölgesini de unutmamak gerekiyor. Normal şartlarda kulakta da renk eşitliğini sağlayabilmek adına fondöten fırçamızı o kısma da kullanacağız. Normalde bizler e, yani cilt için bir, bir saat bile harcayabiliriz. Şu kısımları birazcık daha şöyle yapalım.
Burun da tamamen sizin burun şeklinize göre uyarlanmalı. Yine kontürde de aynı şekilde. Ben daha sıcak tenli olduğum için sıcak uyarlıyorum ama kimisine soğuk uyarlamak gerekir. Şu kısma da şöyle bir geçiş yapalım. Okey. Renk geçişi umarım iyi görünüyordur. Ee, yüzümde sanki patlıyormuş gibi bir efekt var. Evet. Sanki böyle daha iyi. Umarım bütün detaylar gözüküyordur diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar bir tane Nars'ın vanilya, bir tane de medium ürünü var. Şimdi göz kapak, göz altlarında hafif bir problem olan gözler, benim gibi siyah halkalar. Medium'u ilk kullanıyoruz. Bunu yedireceğiz. Evet. Şimdi aydınlatıcıya geçeceğim arkadaşlar. Aydınlatıcı da yani Light ikiye aldım. Aydınlamasını istediğim yerler. Yani ben nereyi aydınlatmak istiyorum? Odak noktam nereli? Neresi olmalı? Şu an ışıktan inanılmaz korkuyorum arkadaşlar. Umarım iyi görüyorsunuzdur. Bu aydınlatma olayından da korkmayın. Ee, yani bu tamamen size kalmış bir şey. Daha fazla da aydınlatabiliriz, daha az da aydınlatabiliriz. Yani e, cildinizin ihtiyacına göre değişkenlik gösterir. Ay bak bu böyle aydınlattı işte, olmaz. Öyle düşünmeyin. Şimdi arkadaşlar e, yüzü yarıda bıraktık. Yüze devam edeceğiz. E, gözlere geçiyorum. Gözler için önce bir baz alacağım. M A C'in bazını kullanacağım. E, bazı kullanmamızın sebebi farı, pigmenti en iyi şekilde göstermesi. Evet. Şimdi bir gölgelendirme yapacağız. Ee, mükemmel bir palet. Tarte. Yani şu renkler tam gelin renkleri <laughs> aslında. Şimdi bir gölgelendirme yapalım istiyorum. Ee, şu rengi kullanacağım. Ay, görüyor musunuz? Ee, Jet Setter. Tam şu bölgeye.
E, bu renkleri de neye göre seçiyorum derseniz eğer, tamamıyla kullanacağım pigmente göre seçiyorum. Elimde iki tane pigment var ama ben e, daha böyle nasıl söyleyeyim şampanya rengi olanı kullanacağım. Bir tane de böyle beyaza yakın var. Ama ben şampanya renkli olanı kullanacağım için bu tonlarda gitmek istiyorum. Şu şekilde dışarıya doğru, zaten çok hafif. Şurada hafif bir pembelik daha var. Ben bunu şurada biraz daha yumuşatsın istiyorum. Ağırlığı pigmente vereceğimiz için çok büyük bir işlem yapmıyoruz arkadaşlar. Daha küçük bir fırça alarak bir tık daha şuraları koyulaştıracağım. Sonra bunları tekrar birleştireceğim. Burada kaşlar beni biraz rahatsız etmeye başladı. Kaşlara geçeceğim. Ee, <laughs> kaşlar aslında gerçekten en önemli detaylardan bir tanesi. Rengi bulabilirsem. Evet, kaşlarımızı bitirdik arkadaşlar. Şimdi e, şu kısmı ben birazcık e, şuradan bir krem beyaz bir far ile şurayı belirginleştirmek ve tabii ki kaş altını. Pigmente geçiyoruz arkadaşlar. Pigment aslında bir sim yani. E, Kryolan'ın pigmentleri ve Inglot'un pigmentleri çok güzel oluyor. Şimdi benim elimde e, bir tık böyle şeftalimsi, pembemsi, böyle satin powder diye geçiyormuş bu arada. S P üç yüz otuz dört rengi. Yani böyle nasıl söyleyeyim size, şampanya rengi gibi. Şimdi bunu nasıl kullanıyoruz arkadaşlar, ondan bahsedeceğim size. Öncelikle bir makyaj e, sabitleyici sprey ihtiyacınız var. Şöyle ince, düz, çünkü ben abartı kullanmayacağım. Bu fırçayı ıslatacağız.
Ee, uygulaması o kadar kolay değil. Rengi göstermek açısından size. Ha, bu arada bu pigmentlerin ince yapılıları var, daha kalın yapılıları var. Bu en incesi yani sedef gibi. Evet, şu kısma süreceğiz. Muazzam arkadaşlar. Işıl ışıl ışıldatan renkler. Ben dediğim gibi şu an orta derecede sürüyorum. Sizler daha fazla kullanabilirsiniz. Burada da gözünüzü şöyle açın. Nereye doğru yapışıyorsa oraya kadar sürmeniz gerekiyor. Yalnız rengine bayıldım. Böyle şeftali gibi bir rengi var. Ee, böyle nasıl söyleyeyim, toprak tonları sevenler ya da işte şeftali, turuncu tonları sevenler için mükemmel. Şurada bir birleştirme yapacağım. Şöyle yakına geliyorum ki umarım görebiliyorsunuzdur. Yani e, bu şey olayı çok kötü. Kendim çekmeye çalıştığım için ışığı ayarlamakta zorluk çekebiliyorum. Şimdi ne yapacağız? Deep liner yapacağız ve şöyle çekici, çok hafif bir kuyruklu. O da tamamen sizin göz tipinize göre değişmekte. Şimdi arkadaşlar ama bundan önce e, ben küçük bir fırça yardımıyla göz altına biraz hareket vereceğim. Ve e, tabii ki de ben jel eyeliner kullanacağım. E, eyeliner da çekeyim. Çok hafif bir deep liner gibi arkadaşlar. Çok hafif bir kuyruğu olacak. Çok hafif. Eyeliner'ı çektim. Yani aslında eyeliner demek değil, deep liner diyebiliriz. Sadece orayı siyahlatmak için. Elimde iki tane Sephora'nın waterproof kalemi var. Şimdi bir tanesini göz e, kirpik içime. Burada daha iyi bütünlük sağlaması adına. Göz içlerinize her zaman waterproof kullanın. Akma yapmasın. Aa, kahverengiyi de alacağım. Kahverengiyi de göz altlarına kullanacağım.
Ee, kirpik takmadan önce arkadaşlar şöyle bir işlem yapacağım. Ee, normalde kendi cildime pudrayı kesinlikle uygun görmüyorum. Çünkü çok kuru bir cildim var. Kuru ciltlerde pudra o kadar da iyi durmuyor. Şimdi e, bir pudra işlemi yapacağız. Şu Wet n Wild'ın var şu an elimde. Acilen Nars'ınkini almam lazım. Şimdi burada e, sünger yardım, süngerden yardım isteyeceğim ve şöyle avucuma fazlalığı alıp e, fotoğraf çekimi olabilir. Sonuçta gelinsiniz ve o fotoğraf çekiminde parlamamanız adına e, yağlanabilecek bölgelere pudra uygulaması yapıyoruz ama inanılmaz az miktarda yapıyoruz. Burası da neresi? Şuralar pudra yağlanabilir. Bende çok olmuyor arkadaşlar. O yüzden e, <laughs> çok uygulama yapmıyorum. Evet. Olayımız bu şekilde. E, normal temiz bir fırçayla ben bir de şöyle geçmek istiyorum. Ki iyice hani birbirine. Benim tamamen başlangıcım krem bazlı e, bir allık şeftali tonlarında göründüğü gibi. Bunu da bronzer ile uyguladığım ürünümü fırçamla uygulayacağım. Tabii ki de bununla bitmiyor. Biz e, bir tane de şu tonlarda, hafif pembe tonlarında pudralı e, allık. Allık kısmı önemli. Ve tabii ki de highlighter. Evet, highlighter'ımızı süreceğiz. Şöyle ben biraz küçük bir fırça yardımıyla şu kısımlara ve tabii ki de şu kaşın olduğu bölgeye bununla o kadar uçtan birleştireceğim ki Yani böyle dokunduruyorum arkadaşlar. Şimdi kirpikleri takalım artık. E, ben de yarım kirpikler var hali hazırda şurada. Onları takacağım arkadaşlar. Takıp geleyim. Evet arkadaşlar, kirpiklerimi taktım. Ben de hali hazırda yarım kirpik vardı. Ee, daha doğrusu hep kullandığım kirpikleri taktım. Ee, ama normalde tekli bütün kirpik takabiliyoruz. Tek tek kirpik takabiliyoruz. Hepsini uygulayabiliyoruz. Kirpikler çok pahalı olduğu için şimdi uygulamalı olarak elimde kullanılmış olan kirpiği kullandım. Şimdi dudaklara geçeceğiz. Bu arada e, maskara ile birleştirdim. Alt kısmına da maskara uyguladım. Ve şimdi dudaklara geçiyoruz. E, şeftali tonuyla gittik. Yine şeftali tonuyla devam edelim istiyorum ben. E, bakayım bir. Evet. Şu iki yüz on bir Emily'nin aslında dudak da çok önemli. Yani şunu demek istiyorum. Gelin makyajında dudakta bayağı önemli bir yer var. Bu arada şunu söylemeyi unuttum. Ben dudaklarımı nemlendirdim. Çünkü e, başlamadan önce çok kuruydu dudaklarım. Dudak kalemiyle de birazcık e, dudağıma da geçiyorum. Bir tık daha e, böyle şey yapmak istedim ben. Koyuluk vermek istedim. Evet. Ben bu tonları beğendim. Evet. Evet arkadaşlar. Umarım siz bu görüntüyü beğenmişsinizdir. Belki kendi gelinliğiniz için size bir fikir olur. Dersiniz ki ay ben bu ton pigmenti kullanmak istemiyorum. Hiç endişelenmeyin. Şurada bir. Bununla ilgili hiç endişelenmeyin. Çünkü biz sizin istediğiniz renklerle ilerliyoruz. Ama bu size bir örnek olsun diye size göstermek istedim. Yani anlayacağınız gelin makyajında esas olan tamamıyla cilt arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım makyajımı beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Abone olmadıysanız abone olursanız da beni çok mutlu edersiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Eğer ki makyaj hizmeti almak istiyorsanız da Instagram adresimden tarafıma WhatsApp, D M veya da e-mail yoluyla tarafıma ulaşabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın.